Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa vaktinizi alacağım. Yıllardır içerik ürettiğim Nowa T V kanalının yanına bir kanalım daha eklendi. Masif ismindeki bu kanalda Unturned'a az çok benzeyen Rust oyununu oynuyorum. Seriler yapıp bunları sezon şeklinde sizlere aktarıyorum. Destek amaçlı açıklamadaki linkten kanala gidebilir, abone olabilir, destek amaçlı videolara like ve yorum atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar slime'lar, bir önceki bölümde bildiğiniz gibi metal kasmıştık. Bayağı bir metal kasmıştık. Şu anda o metallerin tamamını bitirdim. Ee, evde metal kalmadı. Açıkçası biraz şehirden de kastım. Bayağı bir şey yaptım. Önce şimdi ne yaptığıma biraz bakalım. Bir tane daha buraya bir pompa yaptım. Buradaki benzinleri evet toplamamızın vakti gelmiş arkadaşlar. Bunları hemen bir çekiyorum. Etrafa dağıtıyoruz. Çok fazla jeneratörümüz var ama çok az benzinimiz var. Bu rezerv üreticilerini arttırmamız gerekiyor. Etraftaki zombi spawnlarını engellemek için de aynı şekilde bunların sayısını arttırmam lazım. Bakın bitiyor buradaki benzinler falan. Bunu alalım. Buraya da koyalım birazcık. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Bir daha bir bakacağım. Bu arada ölmüştüm. En son X P'lerim gitmişti. Onları birazcık vereyim. Tamam. Okey. Şimdi şurada silah varsa bir e, silahları alacağım. Galiba yok. Gaz maskem yok. Şurada bir silah var. Birazcık mermi var, bomba var. Aldım. Şimdi ben bayağı bir ışıklandırma yaptım. Bir yeni yeşil ve normal jeneratör craftladım. Silah ve mermiler için böyle chestler yaptım odundan. Silahlar buraya arkadaşlar. Silahları şimdi böyle toplayacağız. Artık bölümler ilerledi ve malzeme toplamamız gerekiyor. Malzeme toplamaktan kastım şu arkadaşlar. E, silah toplamamız gerekiyor. Şimdi haritada silah toplayabileceğimiz en iyi bölge. Bir bakalım. Askeri bölgelerden daha güzel silahlar çıkar. Military base var şurada. Şu military base'e bir saldırı yapabiliriz silah toplamak amacıyla. Susturucumun canını fullesem aslında çok iyi olacak. Hemen bir içeri gidelim. Şu susturucuyu bir fullleyelim. Blowtorch umarım buradadır. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Blowtorch arabanın içinde mi acaba? Şey, helikopterin içinde mi?
Evet, parkur skillimiz de bayağı gitmiş. Diğer skilllerim de gitmiş. Skill'ler önemli. Maalesef bayağı azalmışlar. Güzel, burada dört tane buldum. Şimdi şunu bir tamir edeyim. Şu blowtorch'u yanıma alacağım. Susturucuyu tekrardan tamir edebilmek için arkadaşlar. Telefonu da sessize alalım. Tamamdır. Ee, can malzemeleri iki tane var. Aslında biraz daha alabiliriz. Bakayım. Evet, şundan ve şundan alayım bir tane daha. Şunu bırakıyorum. Şu kalsın. Carjack de aldık. Şemsiyemiz var. Pickaxe'i bırakacağım. Pickaxe. Pickaxe'i şöyle koyalım arkadaşlar. Pickaxe'imizi. Pickaxe lazım değil bize. Tamamdır. Biz hazırız. Şöyle altıya da bunu koyalım. Ee, bunu da böyle alalım. Tamamdır dostlar. Artık yola çıkmaya hazırız. Arabanın arkası da boşsa yola çıkabiliriz. Bir de evet, unutmadan iki sandviç, iki su alalım. Yolluk yaparız. Şimdi gideceğiz. Amacımız biraz silah toplamak. Yedek silahımız hiç yok. beş altı tane şöyle yedek silah, biraz da mermi toplarsak bu iş tamamdır. Benzinimiz full. Her şeyimiz okey. Bölgeye gidebiliriz. Gaz maskesi bulsak aslında şeyli bölgeler var. Ee, Dead zone bölgeler var. Oralarda çok iyi şeyler çıkıyor ama. Eyvah, bacak gitti.
Anadolu'da çareler tükenmiyor. Bunu da böyle çözüyoruz. Kask zaten kötüydü. Ek olarak yani server normal modda da olsa da kask pek gerekmiyor aslında. P V P atmayacağız çünkü. Ama tabii zombilerin vurduğu damage'i biraz azaltıyor kask. O ayrı. Kask genelde multi oyuncularla, online oyuncularla savaşırken iş yapıyor normal sunucularda. Mesela kask giymeden birisi kafanıza crossbow vurursa ölürsünüz ama kaskınız varsa ölmezsiniz. Yani kısacası. Evet, bayağı bir zombi birikmiş. Şöyle çekelim şu zombileri, şurada keselim. Tabii zombi, zombi topluyor. Etrafını her geldiğinde bir damage veriyor. O ayrı. Şu abimiz, koşan abimiz. Zubeknakov çok iyi. Biz bunları zaten tamir edeceğiz. Ateşlileri uzaktan alalım. Zaten ateşliler hasar bırakıyor. Bize silah lazım babacığım. Bize silah ve kutu lazım. Evet, normal zombilerden oluşan bir ordu var. Bıçak var. İdare eder. Hadi babacığım bize bir silah. Silah. Bu iş yapmaz. Bu yapmaz. Bu yapabilir. Aldım. Ne oğlum, buradaki kutular boş ya. Şuradaki benzini bir çekelim. Moruk silah yok mu ya? Aa, ne biçim yok? Evet, lazer çıktı. Bayağı bir kıyafetimiz var. on sekizlik bir kutumuz var. Lazeri hemen silahıma takıyorum. Hmm, eklenti çıktı. Horizon, horizontal mıydı bu, neydi? Aynen. Taktık bunu. Şöyle şunların arkasında da bir şeyler çıkabiliyor mu diyecektim. Çıkmıyormuş. Ben bir iki üç tane silah buluruz diye düşünüyordum da hiç silah çıkmadı. Silah çıkmaması kötü. Abi boş çıkıyor bunlar ya. Niye böyle ki bu? Loot mu yenilenmiyor burada? Nedir ben anlamadım.
Tabanca mermisini almıyorum zaten. Aa, bayağı kıyafet çıkıyor ya. Bura boş çıktı. Sharpshooter'ın bayağı azalmış. Niye acaba? Overkill'i fullüyorum. Overkill e, elinizdeki silahlarla, yani yumruk, e, balta, kazma, bıçak, testere gibi silahların verdiği hasarı arttırıyor. Onu fullerseniz zombileri dodge'luyorsunuz, hatta yumruğunuzla bile kesersiniz yani bütün zombileri. Fulllemek o yüzden önemli. Bir tane dressing bassam mı? Canım altmışın altına düşünce dressing okutalım. Silahı bir çıkart babacığım. Şu kendi silahımı bir onarabilir miyim? Bakalım. Ee, dört tane metal istiyor. dört metallik bir şey maalesef şu anda yok. Şimdi dört metal bulunca onu da onaralım. Silahımızı onarmamız gerekiyor çünkü vurduğu hasar azalıyor onarmazsanız. Burayı zaten önceki bölümlerde açmıştık. Buraya da gidelim. Şunlar metal veriyordu galiba. Evet. Silahımızı onardık. Şimdi tekrar bakayım burada bir şeyler var mı diye. Ya hep kıyafet var birader. Hep kıyafet var arkadaş ya. Aha M R. Oo, Hell's Fury drum'ı çıktı. Hell's Fury bulursak fena iş yapar. Viber çıktı. Yerlerden. Ah, Bulldog. Abi seni tarayarak değil. Bir dakika. Seni böyle öldüreceğiz. Emmi çok tehlikeli bir emmi. O emmiyi biraz uzaktan kesmek şart. Yoksa sorun. Envanterim çok dolmuş. Hemen şunları bir halledelim. Burayı da bir tıklayalım. Şunları zaten alıyoruz. Balyozumuz var. Balyoz pek bir işe yaramıyor aslında bu oyunda. Yani gereksiz diyebilirim. Canımız yüzde altmışın altına düşünce basacaktık. Şunu basalım. Kutumuz var. Kutuları birleştirebiliriz. Kırklı bir kutu yapabiliriz. Evet, yaptık. Envanterimizde yer açtık. Bize silah lazım. Bize metal falan değil. Şu an silah lazım artık. Spotlight çok iyi. Çok iyi, evde koyarız.
Burası Cobra Site. Burası bir yere gitmiyor. Burası bir yere gitmiyor. Şimdi nereye gidebiliriz başka? Ee, Biolabs var. Biolabs'a gidebiliriz. Dead Zone'lı alanlar var aslında. Oraya gidebiliriz. Arkadaşlar biz bir gaz maskesi bulup e, Dead Zone alanlarına gitmemiz gerekiyor. Şimdi biz eve dönelim. Bu bölümü bitirelim. Bir sonraki bölümde ben bir gaz maskesi bulayım ve gidelim abi. Daha evde olabilir mi gaz maskesi bilmiyorum. Ee, galiba airdrop düşüyor bu arada. Evet, airdrop da alabiliriz. Bir uçalım dışarıya. Evet, airdrop düşmüş. Airdrop nereye düştü? Gördüm. Hemen şu elime binersem airdrop'u almaya gidebiliriz. Heli biraz yavaş. Bayağı hantal bir heli. Siyahı var bunun. Siyahını bulabilsek aslında o çok hızlı bir heli. Arkadaşlar airdrop'u almaya giderken maalesef oyunum crash verdi. Ee, bu yüzden airdrop'u kaybettim. Heli'yi bir şekilde su içerisinden çıkartıp eve getirdim. Şimdi ee, metallerimizi falan bir boşaltalım. Gaz maskesi bulup bir sonraki bölümde Oil Rig bölgesine gideceğim. Ve Oil Rig'i lootlayacağım. Yine amacım silah bulmak. Daha iyi silahlar bulmak. Mesela şuna şey takabiliriz. Şunu takabiliriz. Ee, bunu öyle koyabiliriz. Mermileri falan bir boşaltalım. Mermiyi alayım, lazım la bana. Şunu koyabilirim. Tuzak olarak şey yapabiliriz. Şöyle yan tarafa bir tane. Evet, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.